Kanalın çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine doğadayız. Doğayı seviyoruz. Sizleri seviyoruz. E, hobiyi seviyoruz. Hobi layıkıyla icra eden arkadaşları seviyoruz. Biliyorsunuz girişlerimiz her zaman böyle doğadan, deniz kenarlarından, gittiğimiz yerlerden. Bugün yine doğadayız. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa mutlu oluruz. Bizleri takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun. Şimdi videomuza geçebiliriz. İyi seyirler. Akvaryumca kanalı çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videom biraz can sıkıcı arkadaşlar. Köye gittim geldim. E, larva topladım. Bildiğiniz üzere daha burasını bile düzenlemedim. Bu dere balıklarının olduğu bidon arkadaşlar. Dere balıklarımızı sizin de bildiğiniz üzere madenimize sivrisinek larvalarının olduğu buzdolabına koydum. Orada hayatlarına devam edecekler. Keyifleri yerinde gözlemledim. Tam gün oradaydım. Sabahleyin gittiğim gibi koydum. Akşamüstü e, baktığımda alışmışlar. Herhangi bir sıkıntı yok ama eve geldiğimde kötü bir sürprizle karşılaştım. Bu balıkların babası, yani erkeğimizi kaybettik arkadaşlar. Aynı şekilde bu balıkların da bildiğiniz üzere değişik bir varyete. Tek tesellim devamının olması. İnşallah onun gibi yavrular çıkacaktır. Şöyle göstereyim. Annede herhangi bir problem yok. Geldiğimde bu şekilde ölü buldum. Şu anda gece geç saatler arkadaşlar. Sabahleyin giderken herhangi bir şey yoktu. Şu anda vaziyet bu. Üzülerek size bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi yavruları bu şekilde büyüdü. İnşallah bu yavruların içinden ona benzeyen yavrular çıkacaktır arkadaşlar. O türün devamının gelmesini istiyordum. Artık nazar mıdır bilemiyorum. Ne olduğunu bilemiyorum arkadaşlar. Fazla proteinden mi diye düşündüm ama iki güne bir yem veriyordum. E, protein ağırlıklı yemlerden. Aynı şekilde bütün balıklarıma veriyorum. Diğer balıklarımda kesinlikle hiçbir problem yok maşallah. Yani şöyle göstereyim. Erkekli, dişili. Hepsine aynı yemlerden veriyorum. Çöpçülerimiz, diğer lepisteslerimiz, bidondakiler. Hiçbirinde herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hepsi kayıpsız devam ediyor. Bütün balıklarımızın keyfi yerinde.
Hepsi harika bir şekilde hayatlarını idame ediyorlar. Yani bu yavruların buradaki dişide de herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Larva getirdim gene köyden. Protein ağırlıklı veriyorum. Acaba bunlardan mı oldu diye düşündüm ama hepsine birden veriyorum arkadaşlar. Yani tek bir balığa değil. Şöyle göstereyim. Larvalarımız da kıpır kıpır. E, gene vereceğim. Ondan olduğunu düşünmüyorum. Ne olduğunu bilemiyorum. Yani başa gelebiliyor bazen böyle şeyler. Yani hobide olabiliyor arkadaşlar ama üstüne düştünüz mü? Aynı şekilde bu bidonda da gösterebilirsem kesinlikle kayıp yok arkadaşlar. Hepsi maşallah bir yerlere girmiş durumda. İki dişi bir erkek şeklinde. Şöyle göstereyim. Burada da her şey yolunda. Bütün balıklarımız maşallah sağ salim. Hiçbir sorun yok balıklarımızda arkadaşlar. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Neden böyle olduğunu da bilmiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Maalesef erkeğimiz, dediğim gibi çok üstüne düşerseniz, bir şeyi çok isterseniz sonucu bu oluyor. Sularımız da çok kireçli arkadaşlar. Bunu sık sık söylüyorum ama her e, akvaryuma vatoz şart herhalde. Aynı su, vatoz ve salyangoz olması gerekiyor. Hiçbir şekilde kireçlenme yok. Buraya da artık vatozla şey koyma vakti geldi. Salyangoz. Bu salyangozlardan olmadı koyacağım arkadaşlar. Oradaki balığımız tek kaldı, dişi. Gene hamile maşallah, dolu. O yavrulardan da nasipse alacağız. Şundan da bahsedeyim. Erkek olmadan dişi üç dört kez yavrulayabiliyor arkadaşlar. Daha önce başıma geldi. Başka kanallardan da takip ettiğim YouTube kanallarından da duymuştum. Erkek olmadan dişi üç sefer dört sefer yumurtalara döl alabiliyor. Yumurtalar dölleniyor. Bir kere de doğum olmuyor. Doğum olduktan sonra yirmi yirmi beş gün sonra, yirmi beş günle kırk gün arası bir daha doğum oluyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrar döl alan yumurtalar aynı süreçten geçiyor. kırk gün sonra yirmi beş günle kırk gün arası gene bir doğum daha yapıyor. Bu şekilde üç dört sefer doğum yapabiliyor. Yani Allah vergisi aldığı dölü depolayabiliyor arkadaşlar. Yani daha bu dişiye iyi bakacağız nasipse. Bu dişiden daha üç sefer dört sefer yavru alırız Allah'ın izniyle. Şöyle erkeğimiz öldü.
Dişiyle artık yola devam. Buradan e, bu erkeklerden çıkan erkeklerden zaten anneye yetişir. Bir buçuk aylık falan oldular. E, yavaş yavaş böyle renklenenler de var. Ama babaya benzeyecek olanlar hangileri bilmiyorum. Onlardan ayırt edeceğim. Gene e, bu varyetenin devamı için uğraşacağım arkadaşlar. Özellikle bu son doğan yavrular ve bundan sonra doğacak yavrular tamamen tamamen babadan olma ihtimali çok yüksek. Yani babadan. Çünkü neden derseniz arkadaşlar, ben bunu Pet Shop'tan aldığımda arkadaşımdan e, orada birkaç zaman aldığımda Pet Shop'tan arkadaşlar, arkadaşım şey demişti, birkaç zaman şeyle kaldı. Başka erkekler de yanında kaldı. Döl almış olma ihtimali var ama bundan sonraki doğumlarda kesinlikle bu dişiden kastediyorum. Bu erkekten artık döl alacaktır. Kesinlikle başka erkeğin yanına. Çok kısa bir zaman kalmış çünkü erkeğin yanında. Ben o kadarını da bilmiyordum arkadaşlar. Yani bu erkekten döl almıştır diye düşünüyorum. Geri kalan hepsini. Bir tek buradan aradan çıkarsa farklı çıkar diye düşünüyorum. Ama genellikle hep bu erkeğin yavruları buradakiler. Son parti yavrular. Oradakiler de, yani buradakiler daha öncekinden, buradakiler de bu babadan. İnşallah bundan sonrakiler de o babadan olur. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. İnşallah başka kaybımız olmaz ama olabiliyor hobide böyle şeyler. Canlı hayvan herkesin başına gelebiliyor. E, nazar da olmuş olabilir. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Herkese kayıpsız hobiler diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.